E, yıl kapanışımı Anadolu, kapanışımızı Anadolu Efes'in böyle haberiyle şaşırarak kapattık. E, kayyum atamasını nasıl değerlendirdiniz? Yani zaten çok kötü etkilendiyse sen de merak ediliyor. O taban serisinin devamı gelir mi?
Yani e, bugün bir yabancı satış oldu hissede. Zaten işlem hacminden de burada da buradaki işlem hacminde de görebiliyoruz. Yani son dönemlerin belki de e, çok en, en üst seviyesindeki e, işlem hacimlerinden bir tanesi. İşlem hacimleri iki yerde e, yükselir. En tepelerde ve en diplerde. Yani burada en tepelerde e, yani aslında servet transferinin yapıldığı yerdir en tepeler noktalar. E, en dip noktada da bir hacim geliyorsa mal değişiminin yapıldığı yerdir. Yani malı burada bugün piyasa karşıladı. E, ben açıkçası Anadolu Efes'in tabii herkes Anadolu Efes'le ilgili yorum yaptı. Bu aslında burada en iyi en, ve en isabetli yorumlardan bir tanesini de Sertaç Bey yaptı. Yöneticimiz, yöneticimiz Sertaç Bey yaptı. Orada da de, onun söylediği gibi oldu aslında. Onun söylediği gibi gelişti. E, yüzde otuza kadar düşmesi çünkü e, Anadolu Efes'in e, mevcut potansiyeli, işte Rusya'daki mevcut potansiyeli kendi potansiyelinin yüzde otuzu kadar. Bu küçümsenecek bir rakam değil. E, orada da yüzde otuzluk düşüş normal demişti Sertaç Bey ilk, ilk e, yorumunda. E, biz onu yaşadık ve burada bir alım geldi. Bu alımları çok dikkate almak lazım. Bu tip düşüşlerden sonra böyle büyük alımlar geldiği zaman hemen de e, yukarı yönlü hareket beklememek lazım. E, genelde bu tip hareketlenmeler, şimdi burada bir maliyetlenme oldu. Öyle bakmak gerekiyor. Bu maliyetlenmenin e, yeni para girişiyle beraber yukarıya ivmelenmesi söz konusu olacaktır. Yarın eğer tekrardan bugünkü gibi yabancı ordinosu gelecekse, e, takaslarda çünkü ağırlıklı olarak yabancıların elinde biliyorsunuz e, Anadolu Efes. E, bu e, aşağıya doğru ivmelenme bir miktar daha devam eder. Ama e, finansallar açısından baktığımız zaman orta uzun dönemde e, Anadolu Efes tekrardan aynı bölgelere gelecektir. Sadece buradaki e, zamansallıkla ilgili problemler olacaktır. Açık net söylemek gerekirse hani üç yüz liraları biz biliyorsunuz daha önceki yayınlarda hep bunu, bu hisseyi beğendiğimizi hep konuştuk. Hani biz konuştuğumuz zamanlarda da bu seviyelerdeydi açıkçası. yüz seksen lira, yüz yetmiş yüz seksen liralardaydı. Tam ivmelenmeye başlamıştı. İşte iki yüz elli lira doğru giderken böyle bir karar geldi. Ee, o nedenden dolayı hani önümüzdeki dönem itibariyle baktığımız zaman ee, bu bölgenin özellikle bu bölgede e, tutunmayı başarırsa belli bir dönem yatay yatay pozisyonda, yatay bir bantta hareket etmesini, e, daha sonra da gelişmelere bağlı olarak da yukarı yönlü e, açıkçası hareketin devamını beklerim. Sonuçta bu önümüzdeki sene içerisinde de e, piyasanın iyi olacağını düşünürsek, evet, Anadolu Efes bir miktar arkada kalma potansiyeline sahip, endeksin altında kalma potansiyeline sahip ama orta uzun vadede her zaman iyi olacaktır. Ha, e, tam tersi işte Rus hükümetinden bir açıklama gelmesi. Çünkü dikkat ederseniz e, burada e, bizden yani Türkiye Cumhuriyeti Merkezi, Türkiye Cumhuriyeti'nden herhangi bir açıklama gelmedi konuyla ilgili. Yani hiçbir açıklama duymadık. E, buradan gelecek açıklamalar ya da Rusya'dan gelecek açıklamalar e, buradaki fiyatlamaları çok değiştirecektir. Özellikle olumlu bir açıklama gelirse biz aynı hızda bütün kaybın aynı hızda geri alındığını da görürüz. Ama e, burada gecikmeler uzadıkça, gecikmeler uzadıkça ve e, yabancılar şeye bakmıyorlar. Hani e, bir haber akışı kötüyse ve e, modellemelerinde şirket karlılıklarında orta uzun vadede aşağı doğru düşüşler bekliyorlarsa zaten fiyat performansa bakmadan, hangi fiyattan aldıklarına dahi bakmadan kol kesip çıkıyorlar. Yani bugünkü yaşadığımız hikaye buydu aslında. E, bunun devamında da dediğim gibi piyasa bunu her ne kadar karşılasa da yani belli bir miktar daha belki düşebilir ama belli bir yerden sonra muhtemelen yataya girecektir. E, haber akışına göre de e, sert yukarı hareketler de görebiliriz. E, eğer haber akışında bir değişim olmazsa e, aşağıya doğru yatay bir bantta daralarak, yani düşüşlerin daha e, düşer, e, düşüşlerin daha da azalarak e, belli bir dönem daha yataya bağlanması, yataya bağlandıktan sonra da ufak ufak tekrardan toparlanmaya çalışmalarını göreceğiz. Burada şey olacak, bahsettiğim gibi arkadaşlar çok fazla bir mal el değiştirdi ve e, maliyetlenmeler oluştu. Yani bu maliyetlerin üzerine çıkabilmesi için tekrardan hacimli işlemlerin olması gerekiyor. E, burada ona çok dikkat etmekte büyük büyük fayda var. Yani ama ha, dediğim gibi bunun en, en kolay değiştirecek olan şey nedir? Rus hükümetinden gelecek bir açıklama. Yani bizim e, işte e, bu e, tavrımız Türk Cumhuriyeti'ne, Türk, Türk şirketlerine karşı değil, e, Anadolu Efes'in ortağına karşıdır diye düşünülürse, Belçikalı ya da Hollandalı bir ortağı vardı yanılmıyorsam, e, ona karşıysa karşıdır diye e, bir açıklama gelirse biz buraların çok hızlı toparlanacağını da görürüz. Çünkü o şirketin devriyle ilgili olarak direkt belki de Anadolu Efes'e geçmesi söz konusu olur. Şirketin tamamının Anadolu Efes'e geçmesi söz konusu olur. Bu da o ayrı, bu da çok ayrı bir hikayeye sebep olur Anadolu Efes için.